Bir ülkenin doğal kaynaklarının kullanımının giderek artmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. A. Tarımda çalışan nüfusun fazla olması değil arkadaşlar. Kadının iş hayatına atılması değil. Nüfus artışın hızının yüksek olması. Yani nüfus artış hızı yüksek olursa doğal kaynakların kullanımı giderek artar arkadaşlar. Kişi başına gel, düşen gelirin, milli gelirin düşük olması değil, nüfusun az olması değil. Cevap C seçeneği. Bir bölgede nüfus hızla artarken aşağıdakilerden hangisi de nüfusa paralel olarak artış gösterir? Evet, bakalım. Enerji kullanımı artar arkadaşlar. Yine diğerlerine de bakalım. Tarımda çalışan kişi sayısı nüfusa paralel olarak artmaz. Yaşlı nüfus oranı paralel artmaz. Bebek ölümü nüfusa paralel artmaz. Turizm etkinlikleri nüfusa paralel olarak e, her zaman artış göstermez. Bir yerde hızlı nüfus artışı varsa enerji kullanımı orada paralel olarak artar arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Aşağıda verilen medeniyetlerden hangi ikisi arasında etkileşim olduğu söylenemez? İnka Güney Amerika'da bir medeniyet arkadaşlar. Mısır çok farklı yerler bakın buralar. Burada etkileşim olduğu söylenemez. Mezopotamya, Mısır etkileşim olduğu söylenebilir. Yakın. Hint ve Çin söylenebilir. Akdeniz, Mısır etkileşim olduğu söylenebilir. Çin, Mezopotamya etkileşim olduğu söylenebilir. Cevap A seçeneği arkadaşlar. Ham maddenin bol olduğu gelişmiş ülkelerde sanayi etkinlikleri büyük bir gelişme göstermiştir. Buna göre Almanya, Fransa, Japonya, İsrail ülkelerinden hangileri ham maddesi bol olan sanayi ülkeleri arasında sayılmaz? Japonya'nın ham maddesi bol değil arkadaşlar. İsrail'in de değil. Ama Avrupa'da Almanya ve Fransa'nın ham maddesi bol. üç ve dördü işaretleyeceğiz. Cevap E seçeneği. Yaz aylarının sıcak geçtiği bölgeler yaz turizminin gelişmesi açısından uygun potansiyeli olan ülkeler durumundadır. Aşağıda verilen ülkelerin hangisi sözü edilen ülkeler arasında gösterilemez? İsveç arkadaşlar, İskandinav ülkesi, kutuplara yakın. Dolayısıyla burada yaz turizminden ziyade kış turizmi yaygındır. Ee, B seçeneği cevap. Aşağıda verilen ülkelerden hangisi ham madde açısından yetersiz olmasına rağmen gelişen sanayi, teknoloji ve nitelikli elemanları sayesinde gelişmiş ülkeler arasına girmiştir? Onlardan birisidir. E, bu arkadaşlar Avrupa'da İtalya, gerçekten ham maddesi çok yüksek olmamasına rağmen gelişmiş ülkeler statüsüne girmiştir. E, sanayisi, teknolojisi ve nitelikli elemanları sayesinde. Cevap E seçeneği.
Petrol tüketimi dikkate alındığında petrol üretiminin azalmasına bağlı olarak fiyatlarda meydana gelebilecek ani bir artışın aşağıdaki ülkelerden hangisi üzerinde daha çok olumsuz etkisi olur? Ee, en gelişmiş ülkeleri bulacağız arkadaşlar. Çünkü oralarda araç kullanımı daha fazladır. Bakın Avrupa ülkeleri var burada. Avrupa ülkelerinde Orta Doğu ülkelerine, Orta Asya ülkelerine, Latin Amerika ülkelerine, Uzak Doğu ülkelerine nazaran daha fazla gelişmiş ve araç daha fazla bulunur. Cevap B seçeneği. Tarihi çağlar içerisinde Akdeniz havzasında ılıman iklim koşulları ve uygun ticaret imkanları nedeniyle çeşitli uygarlıklar kurulmuştur. Evet, Akdeniz havzasında arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu uygarlıklar arasında yer almaz? Hint uygarlığı Akdeniz havzasında değil. Fenike, İyon, Roma, Kartaca buralar Akdeniz havzasında. Cevap A. Üretim, tüketim ve pazar alanlarının dünya genelinde farklılık göstermesinin öncelikle aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir? Ee, bu arkadaşlar ticaretin gelişmesine öncelikle neden olur. Malların başka ülkelere gitmesi, satılması, alınması, tüketilmesi öncelikle ticaretin gelişmesi, e, gelişmesine netice verir, sonuç verir. Cevap C. Yukarıdaki haritada numaralanmış bölgelerden hangisi dünyanın önde gelen tüketim merkezleri arasında sayılmaz? Arkadaşlar buralarda nüfus fazla bakın. Avrupa'da Akdeniz havzasında nüfus fazla. A B D'nin doğu kıyıları, burada New York'un bulunduğu bu yerlerde nüfus fazla. Ama e, Arjantin'in şu Güney Amerika'nın uç noktalarında arkadaşlar, kutuplara yakın noktalarda nüfus fazla değil. O yüzden cevap B seçeneğidir. Türkiye'nin aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisi bakımından elverişli koşullara sahip olduğu söylenemez? Arkadaşlar gelgit okyanus kıyılarında daha çok görülür ve gelgitin bir enerji olarak kullanılması okyanus kıyılarında daha fazla kullanılır. Ülkemizin okyanuslara kıyısı olmadığı için ülkemizde rüzgar, linyit, güneş, orman gibi kaynaklar var. Ama gelgit için elverişli olduğu söylenemez. Cevap C seçeneği. Rusya'da gelişmiş bir demir yolları ağının kurulmasında aşağıdaki madenlerden hangisinin üretime açılması etkili olmuştur? Rusya arkadaşlar taş kömürü bakımından çok zengindir ve taş kömürü yataklarının üretime açılmasıyla birlikte demir yolları ağı da kurulmuş ve bu şekilde bunun transferi, taşımacılığı yapılmış. Cevap A seçeneği.
Yukarıdaki haritada numaralanmış bölgelerden hangisi dünyada taş kömürü üretim alanları arasında yer almaz? Arkadaşlar dünyada taş kömürü üretim alanları işte Avrupa'da var, Asya'nın iç kesimleri bakın Güneydoğu Asya'da var, Güney Afrika'da var. Ama şu dört numaralı yer yani Güney Amerika'nın uç kısımları, güney tarafları önemli taş kömürü üretim havzaları arasında yer almaz. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi yetiştirmeden daha çok imalat faaliyeti olarak ele alabiliriz? Bal üretimi, arıcılık yetiştirme var, sığır üretiminde yetiştirme var. Mobilya üretiminde yetiştirme yok arkadaşlar. Tahıl üretiminde ürün yetiştirme var. İpek böceği üretimi var zaten, yetiştirme var. Cevap C seçeneği. Aşağıda verilenlerden hangisi belli şartlar altında kendini yenileyebilen doğal kaynaklardandır? Evet, orman arkadaşlar belli şartlar altında kendini yenileyebilir. Çok aşırı tahribat ve aşırı baskı yapılmadığı müddetçe. Ama diğerleri e, yenileyemez arkadaşlar. E, dolayısıyla cevap aşağıda verilenlerden hangisi üretim sektörünün evet tüketim sektörünü artırdığına örnek olarak verilecek durumlardan biridir? Yaz aylarında ince kıyafetlerin tercih edilmesi e, değil arkadaşlar. Yani üretimin tüketimi artırdığına örnek değil. Dünya Kupası maçları öncesi L C D televizyonun üretiminin artması, yani üretim artmış, tüketimi artacağı anlamında bir örnek değil. Sanayi devriminden sonra beslenme koşullarının iyileşmesi, bu işte üretimin tüketimi artırdığına en güzel örneklerden birisi arkadaşlar. İskandinav ülkelerinde sebze meyve tüketiminin artması üretimle ilgili değil. Karadeniz bölgesinde buğday yerine mısır ekiminin yapılması üretimin artmasıyla ilgili değil. Cevap C seçeneği. Doğal kaynakları bol olan ülkeler genel olarak gelişmiş ülkeler arasında yer alır. Bununla beraber doğal kaynakları zengin olmasına rağmen teknoloji yetersizliği, sermaye ve teknik eleman azlığı gibi nedenlerle gelişmemiş ülkeler de bulunmaktadır ve bunlardan bu doğal kaynaklardan yeterince faydalanamamaktadır bu ülkeler. Aşağıdakilerden hangisi sözü edilen ülkelerden birisidir? Nijerya arkadaşlar. Zengin yeraltı kaynaklarına sahip olmasına rağmen teknoloji yetersizliği, sermaye yetersizliği, teknik eleman azlığı gibi nedenlerden dolayı bu doğal kaynaklardan yeterince yararlanamamaktadır. Cevap B seçeneği.
Taş kömürü jeolojik olarak yaşlı olan bir kömür türüdür. Yani birinci jeolojik zamanda oluşmuş. Buna bağlı olarak karbon oranı yüksektir ve yakıldığında yüksek enerji verir. Enerji kalitesi yüksek. Aşağıda verilen ülkelerin hangisinin önemli taş kömürü üreticileri arasında olduğu söylenemez? A B D, Rusya, İngiltere, Güney Afrika arkadaşlar buralar önemli taş kömürü üretici ülkelerindendir. Ama İtalya'da taş kömürü ve diğer madenlerde zaten yeterince bir zenginlik yoktur. Cevap B seçeneği.